Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisler okuyorduk. Sonra da En'am suresinden kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bir toplum der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir toplum din eksikmiş gibi onu tamamlamak veya fazlalık varmış gibi dinde olan bir şeyi ondan çıkarmak düşüncesiyle bir toplum din eksikmiş gibi onu tamamlamak veya fazlalık varmış gibi dinde olan bir şeyi ondan çıkarmak düşüncesiyle dinlerinde olmayan bir yenilik ortaya koyar, bir bid'at uydurup onu dinin içine katarsa Allah onların sünnetlerinden, yani Resul sallallahu aleyhi ve selleme benzeyen taraflarından bir o kadarını mutlaka yok eder. Sonra da kıyamete kadar o sünneti bir daha geri vermez. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hayat yaşadı. O hayatı Allah'ın gözetiminde yaşadı. yirmi üç yılda bu tamamlandı. Onun hayatını Allah din olarak insanlara, bütün insanlara işte dedi. Benim sizden istediğim hayat tarzı bu. <coughs> O hayatı <coughs> Allah onayladı. O hayatı ona Allah yaşattı ve de doğruluğunu onayladı. Allah'ın emir ya da yasaklarından biri gelmeden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir şey yapmışsa, doğruysa onayladı, yanlışsa onu düzelterek onayladı. Böylece yirmi üç yılın sonunda kıyamete kadar bütün insanların yaşayacağı, <coughs> yaşadığı zaman, iman ederek yaşadığı zaman mutlu olacağı, sonunda cennete gidecekleri bir hayat tarzını Allahu Teala insanlara en büyük nimet olarak sundu. Bu nimetin adı İslam.
Ve bu nimeti de kıyamete kadar korumaya vaat etti. Korudu ve koruyacak da. Bu nimete kim ulaşmak isterse ulaşabilir. Kim bu nimete göre yaşamak isterse yaşayabilir. Bu nimete ulaşmaya hiçbir engel yok. Bütün dünya engel koysa da. Ama insanlar, buradaki ifadelerden hareketle söylüyorum, bu nimetin kadrini kıymetini bilmez de biz kendimizce bir dünya hayatı yaşamak isteriz derlerse, derlerse Allahu Teala bu insanlara da özgürlük verir. Buyurun der, dilediğiniz hayatı yaşayabilirsiniz ama benim sizden istediğim bu hayatı değiştirir, eksikmiş gibi tamamlar, fazlaymış gibi eksiltirseniz sizin hayatınızdan bu nimetimi çekip alırım. Sizde İslam diye, Allah'ın dini diye bir şey kalmaz diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu hatırlatıyor. Bu nasıl olur? <coughs> Bir dünya hayatı yaşamaya başlar insanlar. Yaşadığı hayattan, yaşadığı hayattan Allah'ı razı etmeyi isterler veya istemezler. Özgürler. Ama bu hayatı biz kendimize göre yaşayalım diye karar verirler de hem de hem de İslam'dan da çıkmayalım düşüncesiyle hareket ederlerse sanki burada anlatılan durum ortaya çıkıyor. İnsanlar şunu yapabilir. Biz bu dini beğenmedik. Bu din burada dursun. Biz kendimize yeni bir din seçiyoruz diyebilirler. Bu seçtikleri yeni din de onlar için bir hayat tarzı olur. Bu bir. Bu olduğu gibi insanlığın, insanların Allah'ı ve peygamberi bir tarafa bırakıp kendilerince bir din oluşturmalarıdır. Bunu yeterli görmeyen ya da bu olmadı diyen bir takım insanlar da şunu söyleyebilirler. Evet, bu din iyi. Bu dinin iyi tarafları var. Ama bu dinin şu anda yaşadığımız şu ortamda, şu zaman diliminde, şu mekanda, şu karmaşada, şu modern dünyada bizim problemlerimizi çözecek nitelikte değil.
Bundan dolayı biz bu dinden bazılarını değiştirelim. Eksik gördüklerimizi tamamlayalım, fazla gördüklerimizi de çıkaralım da diyebilirler. İşte burada Efendimizin gündeme aldığı konu burası. Dini, <coughs> dini tamamen, İslam'ı tamamen, affedersiniz, diskalifiye etme hareketi değil. Dine karşı çok amansız, düşmanca bir tavır değil. Çok iyi yandan gelip din olsun. Dinin iyi yanları var. Namazı olsun, zekatı olsun, sadakası olsun filan gibi. Güzel ahlakı olsun. E işte büyüklerine itaat olsun, devlete e, bağımlı olsun, e, halk birbiriyle kavga etmesin falan gibi. İşte iyi gördükleri dursun insanların. Kötü dediklerinin yerine de, ama hukuku pek e, bugünkü çağa uymuyor. Kadın hakları problemi biraz karışık. E, siyaset dünyasında bu dinin pek uygulanılırlığı yok. Eğitim problemlerini çözemiyor gibi ekonomik dünyanın bu problemlerinin karşısında eğer biz dine bağlı kalırsak halktan alacağımız yardımlar yine dursun. Zekatlarını ve sadakalarını alalım ama Allah'ın ve peygamberin istediği bir ekonomik düzene geçersek dünya ile problemlerimiz olur gibi düşüncelerden hareketle insanlar, birey, toplum ya da yönetim ya da devlet olarak bunu değiştirelim derlerse, yani namazıyla, ne var başka, orucuyla bir din dursun ama ekonomide liberalizmi alalım, kapitalizmi, şu anda geçer akça bu. Siyasette demokrat olalım. Çünkü bütün dünya demokrasiyle yönetiliyor ve demokrasi artık bugün insanların kabul ettiği en büyük ideal bir sistem. Hukuk, buradaki hukuk da pek doğrusu bizim problemlerimizi çözecek nitelikte değil. Geçmişi olan, bugünkü dünyanın diliyle söylüyorum, Roma hukuku ve yenileri işte Avrupa, Almanya, Fransa gibi ülkelerin kabul ettiği bir hukuk olsun. Aile felsefesinde feminist bir hareket. Kadınlar doğrusu bu dünyada çok ezildiler. Bu dinde de bu konuda bir çözüm yok. Feminist bir hareket içine girelim. Nikahlar işte bugünkü dünya sistemlerine uygun olsun, ahlak bencil bir ahlak, pragmatist bir ahlak olsun diyerek, ama içinde bak İslam da var derlerse çok çok önemli bir mesaj veriyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bak bu şekilde değiştirirseniz kaybettiğinizi bulamazsınız ve o da sizin için felaket olur diyor. Sonra da kıyamete kadar o sünneti bir daha onlara geri vermez diyor Allahu Teala. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın yirmi üç yıllık mükemmel bir hayatı var. Bak Allah tarafından onaylanmış bir hayatı. Bugün ise Müslümanların ve toplumların kendilerine seçtikleri sistem insanların onayından geçen ve insanların oluşturdukları ekonomi, siyaset, hukuk, bilim, aile, kadın vesaire sistemleri insanların kendilerinin oluşturdukları bir sistem. Kim Allah'ın kendilerine sunduğu bu büyük nimeti İslam'ı ve bu dini, Kur'an'ı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bir tarafa bırakır da yerine başkasını getirmek isterse ve getirirse, bu yolda devam ettikleri sürece kıyamete kadar Allahu Teala onlara hayırlı bir yolu lütfetmez. Peki ne olacak o zaman? Çağrımız şu olacak: kendimize, Müslümanlara ve bütün dünyaya. Ey insanlar! Bu yol çıkmaz sokak. Yanlış yoldayız, yanlış yoldasınız. Allah'ın dini Allah gibi mükemmeldir. Allah kayyumdur. Allah'ın dini de kayyimdir. Allah'ın kimseye ihtiyacı yoktur. Allah'ın dininin de başka bir din ve sisteme ihtiyacı yoktur. Gelin bu dine, bu sisteme dönün diyor Allah ve Resulü. Döndüğümüz an tekrar günahlarımız silinecek. Diyeceğiz ki ya Rabbi, evet biz şu anda senin istemediğin bir hayatı yaşıyoruz. Dini de karıştırdık, reddetmiyoruz da din olsun diyoruz. Namazı olsun, ezanı olsun, orucu olsun. Dini de reddetmiyoruz ama dini parçaladık.
Peygamberin hayatını, sünnetini parçaladık. Bir kısmına evet dedik ve birçoğuna da hayır deyip onun yerine kendimizce bir sistem oluşturduk. Ama bu bize hayır getirmiyor, öğreniyoruz şimdi Kur'an'ından, senin kitabından ve peygamberin sözlerinden. Biz senin dinine dönmek istiyoruz ya Rabbi. Sen diyorsun ya hani bize ve enne hâzâ sıratı müstakimen, işte bu benim dosdoğru yolumdur. Bu yola girin diyorsun ya, bana kul olun, benim rasullerimin yolundan izinden gidin diyorsun ya, biz senin yoluna, rasullerin örneklediği bir hayata dönüyoruz dediğimiz an tekrar bütün güzellikler bize, yani Müslümanlara, Müslüman olanlara, yeni Müslüman olanlara ve bütün insanlık buna evet derse bütün insanlara Rabbim bu güzelliğini vereceğini vaat ediyor. Bir toplum dinde bir yenilik uydurur, bid'at çıkarırsa sünnette onun benzerini ortadan kaldırmış olur. Sünnete, peygamberin uygulamalarına bağlı kalmak bid'at çıkarmaktan hayırlıdır diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bir hayat tarzı Efendimiz yaşamış. Bütünüyle bireysel, ailevi, toplumsal, ekonomik, siyasal, hukuk, savaş, barış, her şeyiyle mükemmel bir hayat yaşamış. Kim bu Efendimizin yaşadığı hayattan birini birini çıkarırsa, ya bu kadınlar, bu miras, bu siyaset, bu ev düzeni, bu eğlence hayatı pek Muhammed'in getirdikleri bizi aşmıyor. Kendimize göre bir hayat yaşayalım derlerse hemen Peygamberimizden gelen örnek bir hayatı kaldırmış oluyor insanlar. Ve ama hayırlı olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymaktır. Onun Allah tarafından onaylanan ve sen güzel bir ahlak üzeresin dediği hayatına dönmek en güzel olacaktır. Ümmetimden üçüncü bir hadis-i şerif okuyorum. Ümmetimden öyle bir topluluk vardır ki onlara ilk Müslümanların sevabı kadar sevap verilir.
bin dört yüz yıl sonrayı yaşıyoruz. Allah hepimize hayırlı bereketli ömürler versin, af afiyet versin. bin dört yüz yıldan fazla geçmiş olan bir dinin, bir peygamberin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını yaşamaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle ve o ilk örnek olan sahabilerin hayatıyla da bizim hayatımızın doğrusu kıyaslanır yanı da yok. Allah bizi affetsin. Ama Efendimiz diyor ki, ümmetimden öyle bir topluluk vardır ki onlara ilk Müslümanların sevabı kadar sevap verilir. Yani sahabilerin sevabı kadar. Peki ne yapacağız? Kim istemez ki bu sevabı, bu başarıyı? Bunlar dinin hoş karşılamadığı şeyleri çirkin görüp uzak duran kimselerdir. Din neyi hoş karşılamadı, biz de çirkin göreceğiz. Din neye evet diyor, doğrusu budur. Bana göre yok. Benim şehrime göre yok. Benim devletime göre yok. Benim hükümetime göre yok. Benim siyasi liderime göre yok. Benim din adamlarıma, benim din rehberlerime göre yok. Benim bilim adamlarıma göre yok, yok, yok. Din ne diyorsa evet, Allah ne diyorsa evet, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne diyorsa evet dedi mi bir Müslüman iman olarak, ilk sahabilerin kazancıyla veya kazandığı sevap gibi bir sevap kazanıyor diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel, kolay bir sevap değil mi? Ne yapacağız? Benim dinim Allah'ın dinidir. Ben Rab olarak Allah'tan razı oldum. Din olarak İslam'dan razı oldum, hoşnut oldum. Örnek rehber olarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum, örnek oldum. E, ama pratiğimiz önce bunu bir kabullen. Bunu bir kabullen. Bunun dışında hiçbir kimsenin Allah, İslam ve Muhammed Aleyhisselam'ın dışında hiçbir kimsenin bunlarla bunlarla yarışa, yarıştıracağımız ya da bunu da bunu da kabul edeceğimiz bir sistem olamaz. Hiçbir kimse, ne din adamları, ne bilim adamları, ne siyasetçiler, ne hukukçular, ne ekonomistler, ne dünya devletleri, ne hükümetler, hiçbir kimse Allah, İslam ve Resul'ün önüne geçemez. Pratikte kendi başınasın. Gücün de yetmiyor bütünüyle bu Kur'an'ı ve peygamberi pratikte uygulamaya. Ama diyorsun ki Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim örnek alacağım şahsiyet de, tekrar ediyorum, örnek şahsiyetim siyaset liderim değil.
Olmaz. Ekonomik liderim değil, olmaz. Din liderim, din adamı olmaz. Bilim adamı olmaz. Oyun, eğlence, spor, şarkıcı vesaire, hiçbir hiçbirinin örnekliği yoktur. Örnek şahsiyette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.